Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün size girişimcilerin alabileceği devlet destekleriyle alakalı bir sunum gerçekleştireceğiz. Bu noktada girişimci olmayı düşünen ama yeterli sermayeye sahip olmayanlar varsa onlar için de faydalı bir sunum olacağı kanaatindeyiz. Öncelikle çok kısa kendimi tanıtayım. Elif Gizem Aydın ben.
Daha rahat olur.
Şöyle mi açıyorum? Açık mı şu anda? Konuşayım mı? Açık değil. Tamam, iyiyiz biz böyle ya.
Yani çok özür dilerim.
Tamamdır. İhracat Geliştirme Merkezi İGM'de teşvik müdürü olarak görev yapıyorum. 6 yıldır sektördeyim. 1000'den fazla girişimcilik projesinin içerisinde yer aldım ve başarıyla sonuçlandırdık. Bunların arasında franchise'lar da vardı. Kendisi girişimci olarak başlayıp sonra franchise vermeye başlayanlar da vardı ki bizim tercih ettiğimiz budur aslında. Zaten iki seçenek vardır. Ya franchise alırsınız ya da bir müddet sonra büyüyüp artık franchise veriyor olursunuz. Kısaca bugünkü konumuzdan bahsedeyim. Şöyle, konuyu üç başlık altında toplamaya çalışacağız. Birincisi, eğer girişimci olmak istiyorsanız bununla alakalı devletten alabileceğiniz mutlaka bir destek vardır. İkincisi, bu teşviklerden faydalanırken kullanabileceğiniz bir teknik mutlaka vardır. Üçüncüsü de devlet memurlarının mevzuatlar dahilinde faydalanamazsınız, alamazsınız gibi size karşı yaptığı bu kısıtlamalara takılmamanızı öneriyor olacağız. Başlayalım. Osmanlı döneminden beri, yani çok uzun yıllardır teşvikler aslında devlet tarafından uygulanıyor. O yıllarda devletin özellikle sanayileşme sürecinde Osmanlı Devleti'nin girişimcilere verdiği destekler zaman zaman kulağımıza çalınmıştır. Özellikle bu sanayileşme alanında açılan fabrikalarda memurların o fabrikalar dışında alışveriş yapmaması vesaire gibi şartlar getirilerek firmalara bu şekilde teşvikler uygulandı. Geri ödemesiz hibeler, geri ödemeli krediler vesaire gibi. Bunu ilerletemiyorum sanırım. Tamamdır. Bugünkü başlıklarımız neden destek verilir, kimler destek alabilir, destek sağlayan kuruluşlar hangileridir, destek unsurları ve limitleri nelerdir, destek almanın paradigması, sık karşılaşılan 5 hata ve reklam destekleriyle ilgili 5 konu olacak.
Destekler neden verilir? Teşvik adı üzerinde özendirme, sevk etme amacıyla teşvik verilir. Üretim, tüketim ve dağıtım sektörlerine gerektiğinde müdahale etmek kaydıyla ekonominin güçlenmesini sağlamaktır teşviklerin asıl amacı. Devletin size teşvik vermesinin sebebi bellidir. Sizi girişimci yaparak bir şekilde sizden vergi almaya, sizin istihdam sağlamanıza vesaire gibi amaçlar taşıyarak size destek verir. Sermaye kıtlığı, istihdamı geliştirmek, yatırımların devamını sağlamak, KOBİ ve girişim kültürünü oluşturmak ve motivasyon. Kimler destek alabilir? Bireyler, girişimciler, firmalar, üniversiteler, belediyeler ve STK'lar. Ama bunun için en önemlisi mantıklı ve sürdürülebilir olduğuna inanan projeler daha çok destek alabilir. Yani kişinin kim olduğundan bağımsız eğer sizin mantıklı ve sürdürülebilir bir projeniz varsa, misal veriyorum şu an mikrofonla konuşuyoruz. Ortalıkta bayağı bu konuda tehditkar ama artık daha niş sektörlere yönelsek, tamam gıda evet biraz daha destekleyici, biraz daha riski az bir sektör ama her sokak başında lokmacı görmektense biraz daha böyle niş sektörlere yönelirsek çok daha başarılı olacağımız kanaatindeyiz biz. Bunlara en son dönelim. Bunlar girişimci olduktan sonra makine için, reklam için vesaire için, üretim için alabileceğimiz desteklerin mevzuat isimleri, yani devlet tarafından verilen isimler. Destek sağlayan kuruluşlar kimlerdir? İşkur, KOSGEB, TÜBİTAK, Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Teknoloji Bakanlığı, Tanıtma Fonu ve Turquality. İşkur genelde kullanıyorsunuzdur. Firma sahibi olan var mı aramızda? Siz firma sahibi misiniz? İşkur desteklerinden faydalanıyor musunuz? SGK ödemiyorsunuz vesaire. KOSGEB'in nitelikli personel desteklerinden faydalanıyor musunuz? Güzel. TÜBİTAK biraz daha bunların dışında sizin sektörünüzü bilmediğim için sizin üzerinizden bir örneklendirme yapmayacağım. Özellikle şu an revaçta olan Ticaret Bakanlığı'nın destekleri, ihracatı geliştirme destekleri. Bunun için Türk markamızla, Türkiye'de marka tescili olan bir markamızla yurt dışına açıldığımızda ve yurt dışında da marka tescilimizi aldığımızda reklam harcamalarımız 200 bin dolara kadar, kira harcamalarımız 125 bin dolara kadar, personel harcamalarımız 60 bin dolara kadar, yurt dışında açacağımız her şube için şube başına destekleniyor. İhracat açısından bu aslında Türkiye'nin dış pazara açılması konusunda devletin çokça verdiği bir destek ve uygun şartları taşıyan her firma bundan faydalanabiliyor. Biz de uygun şartları taşımanız için bütün hizmeti veriyoruz size.
Teşvik almak istiyorum dediğimizde baktığımız şeyler firmanın statüsü, NACE kodu, üretim mi, yani imalat NACE kodu mu değil mi, faaliyet alanımız nedir, bir iş planımız var mı? Limited şirketiysek, eğer bir KEP adresimiz varsa ki bunu almak artık çok kolay, KOSGEB veri tabanı kayıtlarımız tamamsa, ihracatçı birliklerine üyeysek, İMMİB, İTKİB vesaire gibi. Eğer Türkiye'de markamız tescilliyse, yurt dışında da marka tescilimizi aldıktan sonra tüm ihracat desteklerinden faydalanabiliyoruz. Ama destekleri almamız için tek şartımız var. İki şartımız var aslında da. Zaten birincisi çok basit, vergi levhasına sahip olmak. İkinci şart şu, parayı harcamış olmak. Parayı harcamadan, yani siz kendi cebinizden harcamanızı yapmadan devletten teşvik alamazsınız. Eğer teşvik almak gibi bir niyetiniz varsa, şu an üretimdeyseniz eğer hali hazırda bir firmanız varsa mümkün mertebe %10'u kadar alacağınız teşviğin bir sermayeniz olmalı. Ama eğer girişimci olacaksanız, girişimcilik desteğine başvurup devlet size ödemeyi yapana kadar en az 6 ay sizin firmanızı döndürecek sermayeye sahip olmanız lazım ki başarılı sonuçlar elde edelim. Dediğim gibi konuşmanın başında yetişenler olmuştur, olmamıştır. 1000'den fazla projenin içerisinde yer aldım ama bunların hepsi de başarıyla sonuçlanmadı. Yani aralarında beni de çok üzen, ilk 3 ay içerisinde daha devlet teşviğini alamadan kapatmak durumunda olanlar oldu. Bu noktada bizim de yapabileceğimiz bir şey olmadı çünkü kendi sermayeleri yoktu aslında. Bu yüzden dediğim gibi devletin mantığı önce harca sonra geri al. Bunu bir kafamızda oturtturalım. Yaptığımız başvuruların mevzuat, yani şekil yönünden mevzuata uygun olması lazım. Bu noktada mevzuatların iyice okunması, iyice incelenmesi lazım. Eğer bunun için yeterli bir zamanınız varsa tabii ki kendiniz bu destekleri alabilirsiniz. Herhangi bir danışmandan destek almanıza kesinlikle gerek yok. Eğer bunun için yeterli bir zamanınız yoksa bunun için bir personel alabilirsiniz ya da bir danışman firmayla, bu konuda size %100 garanti veren bir danışman firmayla çalışabilirsiniz. Destek unsurları nelerdir? Mevzuattan mevzuata farklılık göstermekle beraber şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde uygulanan vergi indirimleri ve muafiyetleri, sigorta primi, stopaj ve faiz destekleri, yatırım yeri tahsisi, yurt dışı birim vesaire gibi az önce bahsettiğim kira, marka, reklam destekleri, istihdam destekleri, fuar iş gezisi destekleri, tasarım, verimlilik, test, analiz, kalibrasyon gibi yapacağınız, yurt dışına çıkaracağınız ürünün yurt dışı Standartlarına uygun olduğunu belgelediğinize dair yaptığınız belge harcamaları, marka, yurt dışı marka, yurt içi marka tescillerinin, özellikle yurt dışı marka tescilinin %100'ü devlet tarafından karşılanıyor. Bu noktada sizin markanızın yurt dışında da tescilli olması devlet açısından çok önemli olduğu için, çünkü verdiği desteğin amacı Türk markasının yurt dışına çıkması olduğu için yurt dışı marka tescillerinizin masraflarını devletten %100 oranında geri alabiliyorsunuz. Bunun haricinde reklam, tanıtım, pazarlama, az önce söylediğim gibi yapacağınız reklam harcamalarının 200 bin dolara kadar geri ödemesini devletten alabiliyorsunuz. Ve danışmanlık harcamaları, bu da aynı şekilde yani yapacağınız danışmanlık harcamalarının danışmandan alacağınız faturanın %50'si devlet tarafından karşılanıyor. Az önce bahsettiğim gibi projenin mantıksal olması, yani mantıklı bir temele oturması, tebliğe uygun olması, mevzuata uygun olması, şekil yönünden de sunuma uygun olması ve fiziksel delil. Fiziksel delilden kastımız şu, devlet desteklerine başvuracağımız noktada bizim kira desteği alacaksak kira kontratımız ve kirayı ödediğimize dair banka dekontlarımız, onun haricinde makine ekipman alacaksak önce proforma faturayla başvurup faturalandırdıktan sonra ödediğimize dair banka dekontu sunmamız gibi detaylar önemli. Bunun amacı da şu, az önce bahsettiğim gibi önce öde sonra al mantığı olduğu için devlet kesinlikle elden ödemeleri kabul etmiyor bu noktada. Ve karşılıklı dürüstlük. Evet, devlete karşı olan dürüstlüğünüz, danışman firmanın size karşı olan dürüstlüğü. Yani bu süreçte en önemlisi, hatta başlıklardan ilki bile olabilir diyebiliriz. Sık karşılaşılan 5 ön yargı ve 5 başvuru hatası olarak sınıflandırdık. Biz bunları tabii çok daha farklıları da çıkabiliyor ama devlet özel sektörü anlamaz, devlet hantal ve iş bilmez değil. Devlet aslında hepimizden çok daha iyi bunun prosedürü konusunda, yani özel sektörü anlama konusunda da. Amacı zaten özel sektörü biraz daha hareketlendirmek. Onun haricinde de bu destekleri kötüye kullanmaya çalışanların önünü kesmek. Devlet hantal ve iş bilmez değil. Size destek vermemesinin sebebi, sizin için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Eğer bir gün ben devlete başvurdum ama destek alamadım diye birisiyle karşılaşırsanız ona mutlaka şunu sorun. Gerçekten o makineyi aldın mı peki? Ya da gerçekten ihracat yapıyor musun? Bunun cevabına göre devletin ona neden destek vermediğini anlamış olursunuz. Teşvikler alınamaz da bu şekilde açıklamış oldum.
Memurlar iş bilmez değil, memurlar sadece biraz hepimizin bildiği gibi çok müdanaları yok. Yani biraz da tembeller açıkçası. O yüzden yeni yeni de sürekli açılan, şu an mesela hali hazırda 314 tane mevzuat açık. Yeni açılan mevzuatları da ayak uydurmaları biraz zor olduğundan devlet dairelerinde sizi biraz zorlayabilirler. Devlet ödeme yapar ama ne zaman ödeme yapacağıyla alakalı kesin bir şey belirtemeyiz. Ortalama 8 hafta içerisinde yaptığınız bir başvurunun geri ödemesini devletten mutlaka alırsınız. Mevzuatlar çok değil, adım adım takip ettiğimizde aslında çok kolay. En başından en sonunu düşünmemek gerek. Bizi ancak bu kurtarır. En başından en sonu düşünmemek gerek. Şimdi siz diyeceksiniz ki yatırımı ben yapıyorum, nasıl en başından en sonunu düşünmeyeyim? Haklısınız ama buradan hiçbir şeye başlamadan baktığınızda biraz sıkıntılı görünebilir süreç. Adım adım ve temiz temiz ilerlediğimizde inanın ki hiçbir sıkıntı yok. Sadece en başta söylediğim gibi kuracağınız işe paralel onu karşılayabilecek bir miktar sermayeye sahip olmanız yeterli. Burada da dediğim gibi evet, yeterince okumamak, mevzuatları yeterli incelememek, belge ve bilgiyi saklamak, soru sormayı bilmemek ve memurca bilmemek olarak İş planınızı yapın, projelendirin, neye ihtiyacınız olduğunu bilin. İş kurmak ve işinizi büyütmek için neye ihtiyacınız varsa onun için çalışan bir kurum ve bir destek vardır. Yani eğer sizin bu projektöre ihtiyacınız varsa onu mutlaka destekletiriz. Ama eğer siz bir kafeyseniz benim projektöre ihtiyacım var dediğinizde onu destekletemeyiz. Ya ama işinizle alakalı kalemden kağıda neye ihtiyacınız varsa belirli projeler kapsamında bunların desteklerini devletten alabilirsiniz. Biz İGM olarak neler yapıyoruz? Devlet destekleri danışmanlığı, ihracat danışmanlığı, yönetim danışmanlığı. İhracat danışmanlığından da kasıt şu, ihracat yapmayan ya da az ihracat yapan, ihracatınızı arttırmak isteyen bir firmaysanız, İhracat uzmanlarımız sayesinde yurt dışında sizin için direkt müşteri bulup sizinle aracılık sağlayarak sizinle anlaşma yapmalarını sağlayıp onlardan siparişi ve ödemeyi sizin adınıza alıp sizin buradan ürünlerinizi çıkarmanız konusunda ve size yeni pazarlar bulma, pazar analizlerinizi yaparak ilk üç hedef ülke belirleme vesaire gibi bir danışmanlık hizmetimiz de mevcut. Ve biz bu alanda da aslında bizim de bayilerimiz olsun istiyoruz. Türkiye'nin ilk ve danışmanlığın ihracatını yapmış şirket olarak biz de aynı şekilde danışmanlığımızın ihracatını yapıyoruz. Hizmet ihracatı olarak geçer.
Sağlık turizmi, bilişim sektörü ve yazılım vesaire gibi bunların hepsi hizmet ihracatı başlığı altında değerlendirilir. Biz de hizmet ihracatı yapıyoruz. Yurt içinde 20 şehirde ve 50 farklı ülkede İGM Danışmanlık Türk İhracat ve Sağlık Merkezi'nin bayiliğini veriyoruz. Az önce aslında bahsettiğim alan tam olarak buydu. Evet, bu sokakta herhangi bir dönerci tutmuş olabilir ama iki yan dükkana bir dönerci daha açmaya gerek yok. Eğer bir bayilik düşünüyorsanız bu noktada daha niş sektörlere yönelmeniz önemli. Eğer böyle bir talebiniz olursa da sizin adınıza personellerinizi de biz yetiştiriyor olacağız sizin için. Sorularınız varsa alabilirim. Eğer şu an uzun olur, daha detaylı konuşacağım diyorsanız arka tarafta bir standımız var, oraya bekleriz. Orada randevulaşırız, sizi ofisimizde de ağırlamak isteriz. Devletten alabileceğiniz tüm desteklerle alakalı detaylı bir sunum gerçekleştirmiş oluruz size. Şu an sormak istediğiniz bir şey varsa? Sanırım sorusu olan yok. Tamamdır. Bunu güzel anlatıyor olmama bağlıyorum öyleyse. <laughs> Çok teşekkür ederim. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.